Arkadaşlar selam, hoş geldiniz. Öncelikle elli bin abone olduk. Destek olan herkese çok çok teşekkür ederim. Bu video şerefine sizden on bin like istiyorum. Like attığınızda ve abone olduğunuzda inanılmaz mutlu oluyorum. Öyle yani, yaparsanız sevinirim. Neyse, iyi seyirler.
İsterseniz çok güzel bir yere gidebilirim. Ee,
Mesela neresi?
Kumar sever misiniz kumar?
Öyle
Kıza kumar sever misiniz diyor lan.
Yetenekli değilimdir ama.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Canın sağ olsun Oğlum sen nasıl konuşuyorsun?
Gibi aynı tane kadın geldi.
Beyler. Oğlum kod yirmi bir laf atana sıkın.
Allah'ım role bak.
Masalardan birine de oturabilirik.
Siz buralarda bakın hanımefendi gelin.
Neyse dur biz başlayalım. Hesabımıza bakiyemizi yükledik. Destekleyen isim Ökkeş Kor. Mesaj selam abla, iyi yayınlar. yirmi T L'lik donate'la başlayalım. Alışverişi tamamla. Oluşturuldu.
Aa, Ökkeş Kor, teşekkür ederim yirmi T L'lik bağışın için. <laughs> İyi yayınlar demişsiniz. Çok sağ olun. Hoş geldiniz tekrardan. Ben de böyle lang diye yere oturdum ama.
Sıkıntı yok, problem değil yani. Siz nasıl rahat ederseniz öyle ama yere oturursanız üşütürsünüz. Ben sizi düşündüğüm için dedim.
Aa, Ökkeş Kor, teşekkür ederim. elli T L dağıtmışsın. Da mavi araca binersen daha da atacak mısın? Ne mavi aracı be? Aa, harbiden araba var. Ökkeş, mavi araba var.
Ya telefon numarası istiyor ya.
Bineyim.
Hoş geldiniz hanımefendi.
Hoş bulduk beyefendi. İsminiz nedir acaba?
İsmimin bir önemi yok.
Oo, gizli kapaklı işler yapacak diyorsunuz yani beyefendi.
Hayır.
Bir gerginlikte size konuşurum beyefendi.
Sessiz olur musunuz?
Olamam. Nereye kaçırın beni?
Kaçırmıyorum sizi. İsterseniz inebilirsiniz.
Oha! <laughs> yüz T L daha attı. Keşke, çok teşekkür ederim. Harbiden sözünü tutarmışsın. Hem yanımda sizin gibi böyle bir erkek varken halledebilirim diye düşünürüm.
Hayır.
Ne demek hayır? Yani beni kadın başıma şu an bu saatte bırakıp gidecek misiniz orada?
Evet.
Ee, acaba rica etsem lütfen beni aldığınız yere iki dakikacıklığına bırakır mısınız? Merhaba.
Merhaba.
Sweet.
Efendim.
İki dakikacık gelebilir miyim? Ya ben e, bir işim var dışarıdaki araçtaki ama pek de güvenemiyorum kendine. Seni aradığımda gelir misin eğer bir sıkıntı çıkarsa?
A**ına bile koyarım onu.
Ya sen ne kadar harikasın. Tamam o zaman numaranı alayım. Bir şey olursa arayacağım seni kesinlikle. Ay keşke yirmi T L daha donate attı da ne? Önümdeki adamı yumruklayarak mı öldüreceğim?
Ulan Sen var ya.
Çok özür dilerim Sweet.
Lan. Lan. Lan.
<laughs> Nasıl yumrukluyor?
Lan.
Krizim tuttu. Krizim tuttu. Sevdiğini öldürürmüş.
Sıkıntı yok.
Çok özür, özür dilerim.
Sıkıntı yok.
Çok, çok, çok.
Sal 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 sal.
Dayı ne oluyor ya?
Sal sal sal, bırak bırak bırak.
Krizim, krizim tuttu.
Bırak dur bırak bırak bırak.
Karıdan dayak yiyor. Kalıbını s**.
Gelme lan.
Ben gideceğim abi. Bıraksanıza beni, rahat bırak.
Tamam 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 bırak bırak bırak. İçeri içeri gir.
Aracımdan iner misiniz? Araçtan in. Uzaklaşır mısın? Uzaklaş!
Problemin mi var?
Problemim seninle yakışıklı.
Ödemeyi götten mi alıyorsun abi?
<laughs> Oğlum nereden tanıdın? Bana silah versene.
Ya al hadi.
Eyvallah. Adamsın lan.
Aa, krizim tuttu. İnsan sevdiğini. Aa, nereye kaçırın beni? Hani gelmedik mi daha?
Geldik geldik.
Dövüşmek yok ama değil mi? Sweet. Hayır, Sweet eline bıçak almışsın. Gerçekten ha. Vallahi ben suçsuzum.
Abla dur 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 dur.
Ab abla mı? O kadar yaşlı mı gözüküyorum ben?
Hanımefendi sizi burada bırakayım. Siz devam edin.
Allah razı olsun. Bu nasıl roldü ya? <laughs> Allah'ım bu nasıl bir aksiyondu? Ya yine mi sen yav? Konuşamadım bak.
Abla.
Gene ne yapacaksın illegal?
Abla bin sen. Abla. Abla bin bin.
Ne? Bağırma bana.
Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Tanıdık geliyorsun ha bana sen. Ne için?
Abla daha yeni seni kurtardım ya.
Nereye kaçırıyorsun?
Ne kaçırması abla?
Bir yere götürmem beni.
<laughs> Ben de alıştın kaçırılmaya.
Bir şey diyeceğim.
Efendim abla.
Ben seni bilirim oğlum.
Ne?
Ananı satayım. Bilirim be ben seni.
Abla tanımıyorum onu, tanımıyorum.
Chat... Chat Expol değil mi ya bu? Expol'sun sen ya yalancı. Be ya! Benim sevdiğim çocuğu öldürdün sen.
Abla ayıp edin. Abla sevdiğin çocuk dediğin adam seni kaçırmıştı. Hayır abla, görevi ben verdim. Görevi verdiğim için kimse seni kaçıramaz.
Tamam. Biz de seninle şimdi milletle uğraşacak. Al, değil mi chat?
Nasıl uğraşacak derken?
Uğraşacak seninle.
Nasıl uğraşacak?
Gidecek salça, salça olacak.
<laughs> Abla o kadar param gitti.
Var.
Paramı geri atacağım mı ona göre?
Sana otuz bir kuruş atarım.
Abla abla gitti ki düzgün sür lan arabayı.
Ne, nasıl kullanın be arabayı? Görmez min önünde biz giderek.
Vallahi özür dilerim.
Abla na, ab, abla bu enayiye benziyor. Gel. Abla sağa çek diye bağır.
Çek lan sağa. Çek lan sağa.
Sağa çek diye bağır. Bağır bağır bağır.
Alo! Çeksene be sağa. Sus lan! Ananın nikahının gözüyle tanıştın mı sen?
<laughs>
Sus lan! Ya sana söylerim. Çeksene arabanı. Or Çeksene kenara.
Abla döv, yumrukla bunu abla. Yumrukla.
Ne? Sana bir daha...
Koşma yar kafası, gel buraya.
Ben nereye kaçar?
<laughs> Ne yapıyor, ölüsünü tekmeliyor. Bak şu çek sağ diye bağır.
Alo!
Bekle yanına gidek bir bekle.
Sağa, sağa çek sağa! Kardeş! Sana derim siyah arabalı. Sağa çek, beni sinir etme bak.
Kafam mı güzel yenge?
Sen kimsin oğlum? Sen kime laf ediyorsun lan?
Sen benim kim olduğumu bilmen herhalde. Bak arabamıza nasıl vurun?
Abo.
Sen benim kim olduğumu bilir misin?
Lan sen kimsin?
He?
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same.
Kadınım diye hafife mi aldın? He?
Fight back.
Lan ha?
Aa!
Ne yaptınız? Katil misiniz oğlum siz?
Sana ne lan?
Üzdünüz beni ha, kalbimi kırıyorsunuz.
Abla bize sıkıyorlar. Ne yapacağız? Abla. Nereye gitti oğlum onlar?
Basacağım şimdi.
Abla bin. Abla bin.
Vurma sana.
Abla <laughs> ne yaptın adam? Git git yumruklamaya başla bir anda, hiçbir şey söylemeden. Sadece git yumrukla.
Ah, yanlışlıkla. E sinir krizim var benim. İnsene be. Krizim tuttu, in.
Abla tut kafasından çek dışarı tut. Tamam ben senin yerine tutup çektim adamı.
Abi nasıl yapıyorsun?
Yaptım yaptım ben. Ablanın yerine yaptım. İn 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 in. Rol hatası yapma. Rol hatası yapma.
Abi arabadan yapamazsın.
Desteğe çıkarım. <laughs> Abla al şu arabayı. İlerideki herkese video at. Al. Önüne kim geliyorsa koy.
Baksana.
<laughs> Abla video at abla.
Adam mı oldu beni dövüyorsun lan?
Pardon, be neden sen bana?
Oğlum seni
Neden? Neden? Kim kimi dövüyor ya?
Abi arkada koş. Abla arkada. Arka vallahi. Gir ona. Gir. Bas. Bas oğlum bas abla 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 atacağım videomu.
<laughs> Sus be ya.
Tamam insanlara gir. Gir. Gir.
Ana.
Abla.
Ah. Ananı satayım. Ne oldu? Banlandı. Orospu. Ne için banladınız? <laughs> Benim suçum yoktu. Allah'ım benim suçum yoktu. Sunucudan yasaklandın da chat. Gülmeyin be bana. Ne yapacağız şimdi? Ulan o exfolum var ya ben.
Abla.
Sen ne yapıyorsun oğlum?
Lan banlandım.
Abi beyaz B M W.
Ne yapıyorsun sen?
İyidir, nasılsın? İsmim Ece.
Vallahi işte bizim de arkadaş yeni gelmiş şehre, işte onu alacaktık. Nereliydin sen abla?
Buralıyım.
Ha bak biri geldi.
Bu kim? Bu da
Yok ya. Bu taramasın bize ha.
Niye tarasın ki?
Yok ucuz kaçtı bana, ben alamam. Abla bizde bunun orijinali var.
O ne yapıyor öyle? Ay, çok iğrenç. Buradan git gidelim mi?
Gidelim haydi abla. Bu bizi bırakmıyor abla.
Kaç yaşındaydın sen?
Ben mi? Ben on sekiz.
Aa, aramızdaki yaş var.
Oh.
Çok iğrenç, iğrenç ya.
oh.
Midem bulandı, gel gidelim.
Kafası kaşınıyor. Kafası kaşınıyor iyi.
Midem bulandı, gel gidelim.
<laughs> Abla ne oldu ya?
Iy.
Tamam gel ben de geliyorum.
Hayır git.
Gitmiyorum lan.
Oğlum mal mısın? Karıyı kaçırdın.
Siktir lan.
<laughs> Ne yapıyorsun engelli? <laughs>
Bıktım bunlardan ya. Her yerde var.
Abla abla abla. Abla şunu alır mısın aracımdan?
abla, Abla, yok,
Rica ediyorum. Tamam şunu al arabamdan.
Yine arabadan.
Şunu arabamdan al.
İnmiyorum lan.
Geri zekalı herif.
Aslanım.
Neyse. Oo, B M W'nin tadı güzel.
Ne yapıyor bu gerizekalı? Ya sen benim arabama ne yapıyorsun aptal?
Gel bak kas çalışayım senin için.
Gel buraya, öldüreceğim.
Bas bas. Vurma vurma. Spora saygı biraz ya.
Oo.
Yapma, karı gidiyor. Allah belanızı versin.
Hastaneden al çözelim.
Arabadan in.
İnmiyorum. İnmiyorum.
Arabadan in.
İnmiyorum.
Arabadan in. İnsene o çocuğu. Geri zekalı o kız kimdi biliyor musun? Yayıncı. İn şu arabadan kodumun çocuğu. Kafanı tutup direksiyona sıkıştıracağım şimdi bak.
Gel dansımızı edelim boş ver.
Bizim dansımız mı?
Bir kavanoz bal aldım, içine zehir de kattım. Düşman.
Ne yapıyorsun kardeşim?
Ne yapıyor bu?
Abi dur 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 deleceğim şurayı dur.
Ne yapıyor bu salak?
Oğlum, bak, oğlum hanımefendiler var.
Hanımefendiler derken bir tane var ama.
Midem
Böyle bir yerde öyle bir şey yapılır mı?
Yapılmaz da ama bak şöyle yapılabilir bak.
Oğlum, Dalga mı geçiyor?
Ne yapıyorsun?
Dalga mı geçiyorum ben de?
Abi hep bir şiddet yeter ya. Sıkıldım hayattan artık ya. Ama Ama
Bu ya.
Oğlum.
Tamam abi tamam gidiyorum. Gidiyorum. <laughs> Gidiyorum.
Kapıyı sikiyor aptal. Chat gördünüz mü? Midem bulandı.
Dur dur tamam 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 çıkam çıkam çıkam. Bu insanlar niye böyle şiddete meyilli? Şu kapı da güzelmiş. Şaka yaptım. Şaka şaka şaka.
Lan oğlum çık.
Bas oğlum bas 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 bas. Bas oğlum parçala onu. Bas oğlum bas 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 bas.
Ya öldür şunu ya gerizekalı.
Aa abi dur. Aa.
Ne yapıyorsun sen?
Gidiyorum vallahi gidiyorum. Vallahi gidiyorum. Vallahi dedim. Dur. Dur abi dur abi yapmayacağım. Gideceğim gideceğim gideceğim. Hastalığım var hastalığım var. Va durma dayamadan duramıyorum. Otistiyim ben yapma.
Kaybol.
Tamam gidiyorum.
Ne yapıyor bu?
Oo! Vur oğlum vur.
Ya.
La yeter vallahi yeter. Bak.
Nerede bu gerizekalı? Aptal.
Yalan söyleme gözlerime bak bu kez yalan yalan söyle.
Gel içeri girelim. Gayet güzelmiş.
Oo! Oğlum.
Of. Ya gel ya gel.
Bas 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 bas. Geliyor geliyorlar abi.
Sen ne yapıyorsun lan? Bana niye vuruyorsun amına koyayım?
<laughs> Karı yapacaklar.
Ama s**em ha. Yana geliyorum
Aa, dur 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 dur. Abi dur deli değişik oldum zaten dur lütfen dur. Abi dur dur abi. abi, Abi yemin et.
Tamam, tamam, gel. Tamam.
Karının üstüne yemin et. Tamam abi dur abi dur bak vallahi bir şey yapmıyorum ben ya.
Tamam. Tamam.
Bak hastalığım var sadece bak bir anda böyle aa, aa, aa!
Ya gerizekalı sana diyorum ki kaza yapmayalım.
Aşkım sen niye sövüyorsun bana?
Kral dur dur beni bırakman gerekiyor dur.
Reis sen beni almamıştın.
Ayıp ediyorsun. Kanka beni şu mekaniğe çabuk yetiştir.
Bizim borcumuz ne kadar?
Ben şu an yukarıdayım, alamayacağım borcunu.
Çok teşekkür ederim.
Hmm.
Abla bu arabayı ne yapacaktı?
Ya Rabbim insanlık görmemişsiniz. Oo.
Salak mısınız beyefendi ya?
Abi,
Kalpledeyim mi?
Ya salak bu ya. Geç şunu geç.
Benim ara benim arabama dayamayacaktın.
Nereye gidiyorsun?
Arabama dayamayacaktın.
Oy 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 oy. Aa aa aa!
Gel.
Çık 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 çık.
Çekemiyorum. Kafamı soktuğun için telefonu.
Ee, pardon.
Aşağı. Aa! Anasını o çocuğu ya.